Gençler hepinize merhabalar. Ben Yugo Akademi'den Yiğit Hoca, matematik öğretmeniyim. Bugün daha çok EBOB, EKOK kavramında karıştırılan bir sorudan bahsedeceğim. Mesela soru diyor ki, birbirli bir öğrenci grubu var diyor. Bu beşerli gruplandırdığı zaman diyor bir öğrenci arta kalıyor diyor. İşte altışarlı gruplandığı zaman diyor yine bir öğrenci arta kalıyor diyor. Yedişerli gruplandığı zaman da bir öğrenci fazla kalıyor diyor. Şimdi benim öğrencim düşünüyor. Ya bunda ne yapacağız diye. Bakın gençler. Hep bir öğrenci mi arta kalmış? Evet. Bu bir öğrenciyi bir çıkarın. Bir öğrenciyi çıkarttım hocam, bu sayı 5, 6, 7'ye tam bölünebiliyor. Yani ben bu grubu bir öğrenciyi çıkarttığım zaman 5'e, 6'ya, 7'ye, yani 5'erli, 6'şerli, 7'şerli ayırabiliyorum. Peki. O zaman yani 5'in, 6'nın, 7'nin ortak katıymış bu. 5'in, 6'nın, 7'nin ortak katı. Şimdi hemen burada 5'in, 6'nın, 7'nin ortak katını alırım. 5'e bölerim 1'e 6, 7. İşte 2'ye bölerim 1'e 3, 7. 3'e bölerim 1'e 1, 7. Bir de 7'ye bölerim. 7 kere 3, 21. 21 çarpı 2, 42. 42 çarpı 5'ten 210 şeklinde bulurum. Ama bir de benim bir öğrencim arta kalıyordu. Yani toplamda benim 211 öğrencim varmış. Bak bitmedi. Gel. Diyor ki sorum. Mantığını bir kavrayın diye söylüyorum. Tamam, aynı sayı olduğu zaman hani 5'erli, 6'şerli, 7'şerli falan gruplandığı zaman hani birer öğrenci artarsa, yani aynı öğrenci sayısı artarsa çıkarırım. Peki başka ne yapabilirim? Bakın gençler. 5'erli grupladığım zaman mesela 4 öğrenci arta kalsın. 6'şerli grupladığım zaman 5 öğrenci arta kalsın. 7'şerli grupladığım zaman da 6 öğrenci arta kalsın. Bak şimdi. Ben bunlara komple bir öğrenci eklersem 5'erli grupladığımda 5 öğrenci, 6'şerli grupladığımda 6 öğrenci, 7'şerli grupladığımda 7 öğrenci. Bakın 5 5'e bölünebiliyor. 6 6'ya bölünebiliyor. 7'ye 7'ye bölünebiliyor. Yani ben bir öğrenci eklediğim zaman buraya artı bir öğrenci yaptığım zaman bu yine dikkat ederseniz hem 5'in hem 6'nın hem de 7'nin katı oldu. 5, 6, 7'nin katı neyi veriyordu hocam? Ekoku 210 az önce bulduk. Bir öğrenci eklediğim halde 210 sa bu öğrenciyi çıkarırım. Cevabım 209 şeklinde gelir. İki soru mantığı vardır. Ya aynı sayı eklersin. Aha çıkarttım gördün. Ya da farklı sayılar vardır. Bir öğrenci eklediğim zaman bak hemen 5'e, 6'ya, 7'ye tamamladım. Yani tamamladığım grup, ayırdığım grup sayısına tamamlarsın öğrenci sayısını. İki farklı çözüm vardır. Hepinizi seviyorum. Dikkat edin kendinize.